Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Yine bir dolar TL, ons altın ve gram altın değerlendirmesiyle beraberiz. Yarın 6 Ekim ve çok önemli veriler var. Özellikle ons altın ve ons gümüşü etkileyecek veriler bunlar. Nedir bunlar? Tarım dışı istihdam verileri, işsizlik oranları ve saatlik kazançlar. Bunlar çok önemli olacak. Dediğim gibi ons altın ve gram altının yönünü belirleyecek. Hafta başında gelen veriler Fed'in elini güçlendiren nitelikteydi. Fakat dün bir veri geldi. Özel sektör istihdam verisi. Bu da kötü geldi. Yani özel sektörde istihdamda bir düşüş var. Bu da Fed'in elini zayıflatacak bir veriydi. Çünkü Fed bu veriye çok önem veriyor. Yani tarım dışı istihdam verisi kadar olmasa da özel sektör istihdam verileri de önemli. Çünkü Fed Powell ne diyordu? İşte benim takip edeceğim istihdam, eğer istihdamda bir zayıflama görürsem bu benim için önemli olacak ve faiz artışlarına ara vermek, belki de ilerideki dönemde faizleri düşürmek yönünde kararlar vereceği önemli verilerden biriydi. Yani veriler yine de bir miktar karışık geliyor. Dedim ya, hafta başı gelen veriler Fed'i elini güçlendirirken işte dün gelen özel sektör verisi Fed'in elini zayıflattı. Yani tarım dışı istihdam verisi düşük gelirse bu ons altın ve ons gümüşü dolayısıyla da Amerikan borsalarını etkileyecek. İşsizlik oranları aynı şekilde, işsizlik oranlarında artış varsa bu da Fed'in elini zayıflatacak. Saatlik kazançlar da eğer yükselmiyor ve düşüş varsa bu da enflasyonist baskı yaratmayacağı için Fed'in elini zayıflatacak arkadaşlar ve ons altın, ons gümüşte yukarı yönlü hareketin belki de hep beklediğimiz o hareketin Ekim ayındaki başlangıcı olacak. Fakat diyelim ki bu veriler gerçekten kötü geldi ve ons altın, ons gümüş yükselişine başlayacak. Fakat yine Fed Başkanı Powell ve eyalet Fed başkanları yine konuşmaya başlayacaklar. Faiz artışı yapılmayacak olsa da faiz artışı etkisi yaratmak için buldukları her mikrofona konuşacaklar arkadaşlar. İşte piyasa hala soğumadı. Bir faiz artışı daha yapabiliriz. %2 hedefimiz var enflasyon için. Bu seviyeye gelene kadar faiz artışlarında devam edilebilir gibisinden konuşmalar yapacaklar. Gerçi dünkü videomda da söyledim, artık piyasalar bu konuşmaları çok fazla ciddiye almıyor. Çünkü hep aynı şeyleri söylüyorlar. Hiç farklı bir şey söyledikleri yok. Bunlar da artık inandırıcılığını kaybetti. Piyasalar ne Kasım ayında ne de daha sonrasında ağırlıklı olarak bir faiz artışı beklemiyorlar. Yani burada artık dibe geldik. Özellikle kredi derecelendirme kuruluşlarından da şu andaki ortamın, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ortamın gerçekten 2007-2008 krizindeki ortamla benzeştiğini söylüyorlar. Ben Bana sorarsanız bir uyarı niteliğinde açıklamalar bunlar. İşte özellikle 10 yıllık devlet tahvillerinin faiz oranlarının aşırı yükselmesi. Gerçi dünkü veriden sonra 10 yıllıklarda ve dolar endeksinde bir miktar geri düşüş görsek de bu çok fazla yeterli değil. Ama yarınki veriler inanıyorum ki hem 10 yıllık devlet tahvillerinde hem de dolar endeksinde düşüşlere neden olacak. Şimdi hep söylüyoruz altın uçacak, kaçacak diye. Bunu ben de söylüyorum. Birçok yorumcu arkadaşım da söylüyor. Ama olması gerekeni söylüyoruz. Dünyada, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve farklı yerlerde uzmanların açıklamalarına bakılırsa hiç kimse ons altının, ons gümüşün bu kadar düşeceğini beklemiyordu. Hiç kimse 10 yıllık devlet tahvillerinin Amerika Birleşik Devletleri'nde bu kadar yükseleceğini de beklemiyordu. Dolar endeksinin de bu kadar yükseleceğini kimse beklemiyordu. Bunların böyle olması Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir krizin kapısını aralayabilir. Biliyorsunuz 2007-2008 krizi de başta mortgage ve daha sonrasında banka batışlarıyla birlikte kendini göstermişti. Burada da 10 yıllık devlet tahvillerinin bu kadar yükselmesi bankalar üzerinde baskıyı oldukça arttırmış durumda ve her an bir bankadan bir batış haberi duyabiliriz Amerika Birleşik Devletleri'nde. Aynı zamanda güçlü dolar hem gelişmekte olan ülkeleri, dolayısıyla bizi de etkiliyor ve gelişmiş ülkeleri de bu güçlü dolar endeksi gerçekten etkiliyor. Paritelerden bunu anlayabiliyorsunuz. Bunun böyle sürdürülebilirliği yok ve belki de bu yarın yükselişin başlangıcı olacak veriler, az önce söylediğim tarım dışı istihdam verileri, işsizlik oranları, saatlik kazançlar, belki de bunların açıklanmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketin sert olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan, çünkü sert düşüşlerin sert de yükselişleri olur. Ons altın şu anda 1820'ler seviyesinde. Burada beklediğimiz yükselişin başlayacağı seviye 1860'lar. Daha sonrasında 1890 ve psikolojik seviye 1900'ün gelmesi ve yukarı yönlü hareketin başlamasıyla birlikte sırasıyla 1925, 1940 dolarlar önemli. 1940 doların üzerinde kalıcı olmasıyla birlikte 2000 dolarların üzeri rahatlıkla gelecektir arkadaşlar. Şimdi bu kadar anlattık. Pek çok arkadaşım söylüyordur bunların gram altınla ne ilgisi var diye. Aslında gram altınla çok ilgisi var arkadaşlar. Önce baştan ons altını anlatmak faydalı oluyor. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar ons altın 31.1 gram. Yani ons altın fiyatını dolar cinsinden 31.1'e bölerseniz 1 gram altının dolar fiyatını bulursunuz.
Bunu da mevcut dolar kuruyla çarparsanız 1 gram altının TL karşılığını bulmuş olursunuz. Bu yüzden ons altına bu kadar uzunca yer verdim. Çünkü ons altın artmadan her ne kadar dolar artarsa da, çünkü biliyorsunuz bizde dolar TL kuru çok hızlı artmıyor. Ons altınla birlikte ufak ufak da yükselen doların da etkisiyle gram altında yükselişleri bekliyoruz. Şu anda 1612 seviyesinde, 1612 lira seviyesinde bir gram altın var. Gram altın şu anda alım seviyesinde. Birçok arkadaşım kızacaktır. Artık para mı kaldı? Yatırım yapıyoruz. Zaten elimizde gram altın var. Tekrar mı alalım diye. Fakat elinizde TL varsa şu anda ucuz olan tek enstrüman bana sorarsanız hem riski az hem yükselme ihtimali de oldukça fazla olan gram altın var. Gram altını alıp eğer ki TL'niz varsa hem elinizdeki altınların ortalamasını düşürürsünüz hem de çok kısa sürede, zaten beklentilerimiz bu yönde, yatırımlarınızın meyvesini yersiniz arkadaşlar. Dolar TL'de bir artış bekliyoruz. Ons altında da bir artış bekliyoruz. Bakarsınız ikisi aynı anda artar ve katmerli bir şekilde para kazanmış olursunuz. Zaten her zaman söylüyorum, gram altın yatırımcısı, yani gram altın özelinde söylüyorum. Bu çeyrek altın, atı altın, cumhuriyet altını, her ne derseniz deyin, çekme altın, has altın. Yani altın yatırımcısı biraz sabırlı olmak zorunda. Şu anda yatırım yapıldığında altından daha fazla para kazandıracak ben bir enstrüman düşünemiyorum. Ons altında yön yukarı, şu anda çok ucuz. Aynı zamanda orta vadeli programda da söylüyorlar. Sene sonu dolar TL beklentisi 29 lira 30 lira seviyesinde. Yerel seçimler arifesinde 32 seviyesinde bir dolar TL bekleniyor. Yerel seçimden sonra da 36-40 bandında bir dolar TL göreceğiz. Bunu ben söylemiyorum. Orta vadeli programda söylenenden bahsediyorum. Söylenenleri söylüyorum. Yani artık göz göre göre bu yatırımı yapmıyorsanız ve hala yorumlarda hep yükselecek diyorsun, yükselmiyor diyorsanız artık ben bir şey söylemek istemiyorum. Yükselmiyorsa elinize geçen parayla tekrar yatırım yapın. Yükselmeyen şey yükselecek demek. Bundan fazla nereye kadar düşebilir? Düşme ihtimali çıkma ihtimalinden daha az. Böyle bir yatırım fırsatı var elinizde. Yarın bir milat olabilir. 6 Ekim Cuma bir milat olabilir. Bu açıklanacak olan 3 veriyle birlikte artık gram altında da ons altında da bir yükseliş görebiliriz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.